Bunaldım galiba ben bu koca şehirden. Özüme, köyüme dönmek istiyorum. Taşlı yolunu aşıp da köyüme bir varsam, eğilip toprağını öpmek istiyorum. Şırıl şırıl akan dereyi, yemyeşil çayırı. Çok özledim bağını, bahçesini, ormanını. Tarlada, harmanda çalışan işçimen insanımı. Görüp bir hasret gidermek istiyorum. Ne büyüktür zevki köyümü görmenin, kaç senenin hasretine ermenin. Gürül gürül akan çit kurnalı çeşmenin, buz gibi suyundan bir tas içmek istiyorum. Ah, Hatice sağ olsa da sesin duysaydı, bazlamama şekerli yoğurt çalsaydı, şundahi diyerek alma soysaydı, cibime de bir kısım kuru üzüm istiyorum. Hele öğlen olsa da ebem bana ünleseydi, gömme pişirdim yavrum al bir yediseydi, oğul şu yavrumun güzelliğine bir bakın deseydi, yüzümü yalay yalay bir öpsün istiyor. Kavurmalık bir et çıksa satırdan, höşmerimle kapama gitmez hatırdan. Şöyle sıfır sıfır bir gözleme ise ocaktan, küflü köy peyniriyle dürmek istiyorum. Dama insem dedem beni görseydi, işeğe bir semer vurup al yavrum gez deseydi, elime de cicili bir dinek verseydi, o an Mercedes'ine girmek istiyor. Caminin dudu olsaydı da dalına çıksaydık, ah mintanımızı mosmor yapsaydık, yarı olmuş yarı ham ne varsa yutsaydık, duttan düşme la işek olun dedirmek istiyorum. Kurban bayramı gelse de koy şenlenseydi, İbrahim Usta'nın kösüre de bıçaklar bilenseydi, sabah gün ışıyınca bayram namazına gidilseydi, sıraya geçip elleri öpmek istiyor.
Kuyular kazılsa da büyükler kurban kesseydi. İş bilmedik delikanlılar yardım etseydi. Babam dilini ıstırıp "La be kaçın şu malın ayağının arnacından" deseydi. Yine de yanaşıp urgandan tutmak istiyorum. Bayramda bebeler ev ev gezseydik, şekerlerin sormalısını seçseydik. Karın dişmiş diyazaların ellerini öpseydik. Şimdi o elleri yalayıp yutmak istiyorum. Seyirdip dolasak hep darla dapan, 5-6 dal nohut yolsak tarladan, hele bir de çotur yaksak kurularından, o tatlı günlere ermek istiyorum. Oraklasam ekini kokunu iyice çırpsam, çıkımı bitirip birkaç deste yapsam, yorulsam cergenin dibine biraz otursam, destiği depeme dikmek istiyorum. Harmana konsak düvenebilsem, samanla dolup kaşınsa ensem, etçik dırmık çeksem, etçik dinlensem, harmana yatıp da uzanmak istiyorum.